Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Ali Rıza Efendi babası, Zübeyde Hanım ise annesidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitim aldığı okullar baştan sona şöyledir. İlkokul eğitimini Mahalle Mektebi'nde ve Şemsi Efendi Okulu'nda, ortaokul eğitimini Selanik Mülkiye Rüştiyesi ve Selanik Askeri Rüştiyesi'nde, lise eğitimini Selanik Askeri İdaresi, üniversite eğitimini ise Harp Okulu ve Harp Akademisi'nde almıştır. sekiz yüz doksan üç yılında Askeri Rüştiye'de okurken matematik öğretmeni ona Kemal ismini verdi ve böylece ismi Mustafa Kemal oldu. Birinci Dünya Savaşı nihayete erdiğinde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanması ile vatan topraklarını paylaşacaktı. Fakat duruma el koyan Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak milli mücadelenin temellerini attı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına önder olan Mustafa Kemal, meclis tarafından da hükümet başkanı seçildi. beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de de yine meclis tarafından başkomutan seçildi. Sakarya Savaşı'nın kazanılmasında büyük emeklerinden dolayı Gazilik unvanı ve Mareşallik rütbesiyle şereflendirildi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyet ilan edildi ve Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı koltuğuna oturdu. bin dokuz yüz otuz dört yılında Gazi Mustafa Kemal'e meclis tarafından Atatürk soyadını layık gördüler. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Dolmabahçe Sarayı'nda hayatına veda etti. Tüm ülkeyi yasa boğdu. Ancak inkılapları ve ülkemize kazandırdıklarıyla kalbinde sonsuzluğa ulaşmış bir liderdir.